Fakir T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün telefonla alakalı bir e, video çekeceğim. Size bugünkü bahsedeceğim konu yine e, farklı bir konu. YouTube'da küçük resim nasıl değiştirilir? E, bu konu hakkında e, bayağı sıkıntı yaşayan arkadaşlar var. Arkadaşlar var. E, şimdi onu ben e, size göstereceğim buradan. Öncelikle mesela YouTube'a video yüklediniz. Bunun için e, girmeniz gereken yer şöyle uygulamalardan Y T Studio diyor bak. YouTube'un e, stüdyosu bu. Buradan yapacaksınız ayarları. Buradan başka başka bir yerden yapamıyorsunuz. Bu programı yükleyin. Yoksa eğer. Atıyorum mesela şimdi e, şu var mesela telifsiz YouTube müziği. Şu video. Buna giriyoruz. Mesela nedir? Şurada kalem işareti var arkadaşlar. Şu. Buna basıyoruz. Ardından e, şu anki ekrandaki resim gözüküyor bize, küçük resim. O köşedeki kalemi bir daha tıklıyoruz, oradaki kalemi. Şimdi şurada e, özel küçük resim denen bir bölüm var. Aşağıda. Buraya bir kere basıyoruz. Ve bu şekilde resimler açılıyor. Koyacağınız resmi şu şekilde seçiyorsunuz. Mesela ben bunu koymak istiyorum. Yukarıdan seç diyoruz. Seç dedikten sonra kaydet diyoruz. Ve şu anda e, değişmiş gözüküyor. Hemen bakalım değişmiş mi? Şuradaydı. Bakın arkadaşlar değişmiş, görüyorsunuz. Bu şekilde değişmiş. Diğer e, videolarda da aynı şekilde aynı şeyleri yapabilirsiniz. Ben hepsini yapmadım. Sadece şu üsttekilerde var. Görüyorsunuz bunların hepsi küçük resim. Zımpara videosu hariç. Ben bu şeyde nasıl olacağını gösterdim size. Siz eğer yapamazsanız tekrar tekrar izleyip yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.